Kendini dengele, kendini tanı ve kendinden özgürleş serimize hoş geldin. Ben Oya Ulusoy. Serimizin ikinci videosu mindfulness meditasyona hoş geldin. Belki ilk defa deneyimliyorsun. O yüzden on beş dakikalık bir mindfulness meditasyonu deneyeceğiz. Daha uzun bir haline kanalımdan ulaşabilirsin. yirmi dakikalık bir mindfulness meditasyonu mevcut. Dilersen onu da yapabilirsin. on beş dakika belki ilk defa yapan arkadaşlarım olacak içimizde. Onlar için kısa ve dengeli tutmaya çalışacağım süreyi. yirmi dakika belki fazla gelebilir. Tercih tamamen size ait. Mindfulness kendini dönüştüreceğin hediye aslında işte tam olarak bu nokta. Mindfulness meditasyonu. Bu otuz günlük bir seri ama benim sana önerim bunu hayatına her gün entegre etmen. Yani tıpkı temel ihtiyaçlarını yaptığın gibi yüzünü sabah kalktığında yüzünü yıkamak, dişlerini fırçalamak gibi. Sabah kalktığında veya gün içerisinde, yani yemek yemeyi nasıl, e, unutmuyor isek, sabah, akşam, belki öğlen dahil, e, unutmuyorsak, mindfulness meditasyonunu, yani meditasyonu hayatımıza bir şekilde entegre etmek gerekiyor. Sağlıklı, zihnen sağlıklı, güçlü kalabilmek için. Hiç kimse sizin hayatınıza sihirli bir değnekle dokunmayacak. O yüzden olanın farkına varmak, olanı memnun olduğunuz, olmadığınız halleriyle kabul edebilmek veya değiştirebilmek, ki zaten istemeseniz bile bir dönüşüm gerçekleşecek. Değişim demiyorum, dönüşüm diyorum bu yüzden. Bir dönüşüm gerçekleşecek. Tabii ki bu zaman isteyen bir şey. Izdırap dolu olabilirsiniz, belki depresif, depresyonda olabilirsiniz. Her ruh halini ortadan kaldırabilecek nitelikte bir çalışma aslında. Evet, bu kadar iddialı konuşuyorum. Fakat sürekli katıldığında beynimiz değiştirilebilir bir yapıya sahip. Sadece kendine biraz zaman vermeni rica edeceğim. Dilerseniz biz pratiğe geçelim ve neler olup bitiyor? Bugün hangi ruh haliyle mevcudum? Bir buna bakalım. Hoş geldin hem kendine hem meditasyona. Rahat edebileceğin bir oturuşa doğru gel. on beş dakikalık üç aşamadan oluşacak mindfulness meditasyonuna başlayalım. Eğer çok rahat etmek istiyorsan yatarak yapabilirsin, uzanarak yapabilirsin. Fakat bilincin açık kalması için benim önerim yaslanmadan dik bir omurgayla bir oturuşa gelmek.
Oturuşuna geldikten sonra bedenin ihtiyacına göre destekler alabilirsin ve gel artık kendine doğru bir adım at. Kapat güzel gözlerini. Nefesin sonuna dikkatimizi vererek başlayacağız. Yani nefes al, ver, bir. Nefes al, nefes ver, iki. Nefes al, nefes ver, üç. Ve bu şekilde saymaya devam et. Saymak sadece bir araç. Nefesin sonunda dikkatimiz. Nefesi aldın. Nefes nasıl bitiyor? Nerede bitiyor? Oraya bir sayı kondurdun. Nefes al, ver. Kıpırdama dürtüsü gelebilir. Kaşınma dürtüsü gelebilir. Ve zihnine düşünceler gelebilir. Hepsi normal olabilir. Dikkati nefesinde tut. Keskin bir kılıç gibi. Düşünceler geldiği an dön nefesine. Keskin bir kılıç gibi. Kes. Dikkatini nefesine döndür. Nefes al, ver. Nefesin sonunda dikkatin ona kadar geldiğinde tekrar başa dön. Amacımız çokça saymak değil. Amacımız dikkati nefeste tutmak. Düşünceler gelebilir. Bedeninin bir yerinde ağrı, sızı, belki kaşınma, ufak bir hareketlilik hissi gelebilir. Hepsine arkadaşça bak, sadece gözlemleyen ol. Nefesini al, ver. Nefesin dolu, dolarken ve boşalırken sen sadece gözlemleyen ol. Yorum yapmayı bırak.
Kendin için zor olanı yapıyorsun şu anda. Bilinçli bir şekilde kıpırdamadan yalnızca olanı gözlemleyerek kalabilmek büyük bir başarı. Şimdi gel, son nefesini verdiğinde artık nefesi alırken say. Yani nefes dolmadan önce say. Bir. Nefes al, ver. Nefesin dolduğunu hissettiğin an say tekrar. İki. Nefesi al, ver. Yani nefesin başına sayıyı yerleştir. Saymak sadece bir araç. Dikkati nefesimizi tutmaya yarar sağlıyor. Aklına düşünceler gelebilir. Belki sıkışıyor nefesin. Sadece gözlemle. Yorum yapma, yargılama, arkadaşça. Sanki ilk defa tanışıyorsun kendinle, nefesinle. Sadece gözlemleyen ol. Ona kadar geldiğinde tekrar başa dön. Amacımız çokça saymak değil. Amacımız dikkati nefeste tutmak. Ve devam et.
Neler oluyor? Belki günün değerlendirmesi geçiyor zihninden. O bana bunu demişti. Aa, şunu mu yapsaydım? Aa, şunu yapmış mıydım? Ne söyleyecektim? Saymayı doğru yapıyor muyum? Gibi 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 düşünceler gelebilir. İnsanız, doğamız bu. Hiçbir düşünce kötü, korkunç değil.
Şimdi odağımızı daha da daraltacağız. Burun deliklerimizden giren ve çıkan nefese dikkatimizi vereceğiz. Daha derine inmeden yalnızca burnun ucu ve üst dudak bölgesine temas eden nefesi gözlemleyeceğiz. Girerken serin olan nefes, çıkarken sıcak. Yorum yapma, yalnızca gözlemle. Olan her neyse gözlemci olduğunu unutma. Nefesinle kal. Bazen sık sık nefes alıyor olabilirsin. Bazen daha uzun. Hepsi normal ve aklına düşünceler geldiğinde belki nefesinin ritmi değişiyor. Hepsini gözlemle. Hmm, öyle mi? Hmm. Aa. Yalnızca gözlemle, yorum yapma. Belki şaşır. Devam et.
Ve meditasyonumuzun sonuna geldik. Gözlerini yavaşça aç. Bedenini ufak ufak hareketlendir. Nasıl, nasıl içinden geçiyorsa. Kendine doğru küçük bir adım attın bugün. Her gün aynı cesaretle ve kararlılıkla bunu yapmaya devam et. Dönüşüm bir günde değil, her gün atılan küçük adımlarla gelecek. Bir anda yaşamında birçok şeyin değişmesini bekleme. Değişim bir anda olmaz. Bir anda olan da zaten değişim değildir. Namaste. Hediyene iyi bak.